Hani adadık diyelim, bir koyun adadık bir şey için. Sonra o koyunu kestik. Biz yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Adadık çünkü adaktan kişi kendisi yiyemiyor. Efendim çoluk çocuğu yiyemiyor, eşi yiyemiyor, annesi babası torunları dedesi nesi yiyemiyor. Yani usul ve furu dediğimiz o birinci derece akrabalar yiyemiyor. Niye? Bu adamakta şöyle bir özellik var. Adamak demek Allahu Teala bizi sorumlu tutmadığı halde o kurbanı kesmeye biz kendi kendimizi Allah'ı şahit tutarak diyoruz ki ya Rabbi benim çocuk askerden sağ salim gelirse kurban keseceğim. Ya Rabbi bir araba alırsam kurban keseceğim. Bir ev alırsam kurban keseceğim. Bayrama ulaşırsam bir kurban keseceğim. Çocuğumu efendim düğününü yaparsam bir kurban keseceğim. Şu hastalıktan kurtulursam bir kurban keseceğim. Efendim şu borçlardan kurtulursam bir kurban keseceğim. Diyoruz ya böyle hep böyle şu işimiz olsun diye. Ne oldu? Allah bizden kurban kesmemizi istemedi. Ama biz kendi kendimize dedik ki ya Rabbi sen şahit ol, ben bu kurbanı keseceğim diye Allah'ı şahit tutmaktır adamak. Dolayısıyla madem ki adıyoruz, Allah bizi sorumlu tutmadığı halde o halde Rabbimiz de diyor ki madem sen adıyorsun o halde bunu sen yemeyeceksin. Çoluk çocuğun da yemeyecek. Annen, baban, deden, ninen, torunların da yemeyecek. Eşin vesaire yemeyecek. Ne olacak? Bunu sen olduğu fakirlere vereceksin. Evet, zenginler de yemeyecek. Şimdi ve yenuzurune ve la yufune. Şimdi o bozulmanın özelliklerinden birisi neymiş? Adakta bulunduğu halde adağını yerine getirmiyor. Şimdi şunu adıyor, efendim imkanı olduğu halde getirmiyor. Bunu adıyor, imkanı olduğu halde getirmiyor. Ne oluyor bu sefer? Şimdi sen madem Allah seni sorumlu tutmadığı halde sen kendini sorumlu tuttun, bunu yerine getirmemiz lazım. Çünkü Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizi seviyor ve bizi imtihanımızı kazanmamızı istiyor. Dolayısıyla kendi kendimize fazla yük yüklemememiz lazım. Kurban bayramında tamam şartlar tutuyorsa kurban keseceğiz. Hep birlikte yeriz. Ancak adak kurbanında illa sen adayacaksın, efendim bu adağı yapacaksın diye bir mecburiyet yok. Kendi kendimize mecbur ettiğimiz için ne oluyor neticede? Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o zaman sen bu kurbanı kes ve fakirlere dağıt diyor. Kendi kendine mecbur ettiğin için.